Merhabalar arkadaşlar. Seradaki çalışmalar. Domatesler dikildi. Bakın benim domateslerime. Çiçeği var. Bunlar çıldırmış olmalı. Küçücük küçücük domateslerimin çiçeği var. Bakın fasulyeler. Şöyle fasulyelerim de çıktı. Buraya beş tane e, fasulye ekmiştim. beş sırık, beş çangal. Onlar da çıktı. E, şöyle yaklaşayım. Şu öndekiler e, salatalık, dışarıdan ziraattan alıp diktim onları. Şöyle yaklaşayım. Evet, ziraattan alıp dikmiştim bunları. Diğerleri de salatalık. Onları oraya niye ektim biliyor musunuz? Hava çok soğuk, yağmur yağıyor. Biz halen soba yakıyoruz. Ee, burada büyüsünler, olsunlar. Alıp onları dışarıya dikeceğim. Orada hiç bırakmayacağım yani, sadece bunlar olacak. O yüzden oraya ektim onları. Onlar da orada büyüdüler. Şöyle şurada kasada acı biber fidem var biraz. Oraya dolma kabak ekmiştim. Bakın. Dolma kabaklarım da var. Bunlar da viyollere aldığım biberler. Ee, seraya şöyle kaç tane? on sekiz on dokuz tane diktim böyle seraya. Çok büyümediler viyolde. O yüzden yere aldım. Köklü bunlar. Onlar çabucak büyürler diye düşünüyorum. Ee, şuralar boş. Bakın oralar. Şunların yerleri de boş. Oraları hazırladım. Ee, şurada kendi domatesimden bu kadarcık domates bitmişti. Domateslerim de bitmedi ya benim bu sene. Şunlar. O domatesleri boş yerlere dikeceğim. Ee, bu çeri domates arkadaşlar, şundaki. Çeri domatesi de dışarıya dikeceğim. Seranın içine dikmeyeceğim. Bunu da çeriden aldım, şuraya diktim. Ee, dışarı aldığımda şey olmasınlar diye. Yalnız şu domatesim, e, buna bir şey oldu, bu öldü. Yani bu tutmadı. Sadece o tutmadı. Bakın diğerlerine. Bakın bunda çiçeği var. Domateslerimin çiçeği var arkadaşlar. Ee, sarımsağı sökmeye kıyamadım. Sarımsak çok güzeldi. Ee, eriği de eşim kıyamadı. Şubat ayında sökeriz dedi. O biraz daha dalları budanacak, kesilecek. Ben öylesine elimle kırdım. Yani sarımsakları söküp söküp yiyeceğiz. Biraz biraz. Onları en son sökeceğim Allah izin verirse. O kendi domatesimden büyüyenlerden buraya dikeceğim. Şimdi şuradan sarımsak almak istiyorum.
Sizlerle birlikte. Bu hemen kendi mi geldi ben mi söktüm anlamadım ben. Bu, burası da dikildiğinde güzel olacak da henüz burayı yapamadık. Bakın şu sarımsaklar çok güzel büyümüşler. Bismillah diyerek sizlerle birlikte. Var ya, gerçekten bu sarımsağı sökmek zorunda kalmasam seradan, yemin ederim çok güzel sarımsakmış. Çok güzel bir sarımsakmış. Bakın. Aa, harika. Bakın onları. Ben şimdi büyüklerinden söktüm hani kullanmak için. Küçükleri biraz daha büyüsün diye. Şöyle. Allah Allah. Çok güzel büyümüşler. Bunları bağlasam da kurutsam mı büyüklerini acaba? Şu söktüklerimi. Bakın bunu küçük diye sapını almıyordum. Yemin ederim diğeri, diğerleri büyükler kadar büyükmüş. Aa, bakın. Çok hoşuma gitti. Ne yapsam, biraz söksem mi? Yani sökeyim bunu, biraz bir bağ yapayım. Ee, kullanılıyor zaten. Kullanacağız yani. Seneye sarımsak dikerim ben. Yani bu sene bilemedim, öyle sık sık yaptım mesela, sıra sıra. E, her zaman sarımsak dikenler gibi dikmedim. Sıra sıra dikmedim, öylesine. Gelişine yaptım yani. Bildiğim bir şey olmadığı için. Şş. Bu tarafları makine işlerken tabii ki sarımsağın olduğu yere de toprak atmıştı. Oraya yaklaşamadı. Onları kazmayla alırım. Bakın. Maşallah. Daha sökeyim mi? <laughs> Daha sökeyim mi arkadaşlar? Hepsini söktüm neredeyse. Bismillah. Kopacak, orada kalacak diye de korkuyorum sökerken. Küçüklerinin daha güzel olmuş. Nasıl oldu anlamadım ben. Büyüklerinin bakın. Biraz daha küçük sanki küçüklerinin bak. Şuna bakın. Şunun kalınlığıyla bunun kalınlığı bir değil. Ama şuraya bakın. Neredeyse küçüklerin daha çok tutmuş.
Vallahi söktüm. Bunları güzelce bağlayayım ben. Birkaç tane bırakayım. Eşim yeşil sarımsak yemeyi çok seviyor. Birazını o yer. Ben de biberlerimi dik şeyi pardon domates dikeceğim buraya. Vallahi bu hesapta yoktu. Bu hesapta yoktu. Bu nasıl gelişti anlamadım ben. Bayağı da bir söktüm. Bayağı bir söktüm. Ee, dışarıda videolarımda hiç rastlamış mıydınız bilmiyorum. Kayınpederimin e, önceki yıllarda serası vardı. Seranın demiri vardı orada. O da şimdi bu yıl faaliyete geçiriyor serasını. Usta var şu an orada. Hemen benimkinin karşısında, yanında. Onun serası çok büyük. Yani zamanında demirden yapılmıştı, büyük yapılmıştı kayınvalidem varken. Şu anda o yapılıyor. Sesler geliyordur size de. Şimdi dışarı çıkınca göstereceğim size. Şöyle otunu da alayım. E, dört tane de buraya dikeceğim. Dört tane domates. Öyle ayarlamıştık. Sarımsağın yerini şuraya bırakayım otlarını şimdilik. Bunlar da kalsın da. Dediğim gibi eşim yeşil sarımsak seviyor. Taze sarımsak. Bunları da o tüketeceği zaman alırım. Şurada sarımsağım var. Maşallah, subhanallah diyelim. Yapraklarını kullanırım. Ee, şunları kurumaya bırakacağım. Ee, örgü yapıp satıyorlar. Örgü ben de yapacağım Allah izin verirse. Sizlere o örgüsünü de gösteririm. <laughs> Bunlar da marullarım. Ekmiştim tohum buraya. Çok güzel görünüyorlar. Sarımsaklarımı şöyle bir şey yaptım. Böyle bağladım. Onu da bunu da şöyle iki bağ geldi. Ee, ayrıca yapraklarını da şöyle kopardım. Yeşil yerlerini aldım. Ee, ben ot kavurmalarına sarımsak mutlaka koyuyorum zaten. Onu da e, soğanla birlikte ot kavurmalarında kullanacağım. Orası açıldı, birkaç tane bıraktım. Ee, bu domatesler birazcık kendine gelsin, birazcık büyüsün. Havalar bugünden sonra açacak, ısınacakmış. Bunlar biraz daha büyüdüğünde onları da yerlerine dikeceğim. Böylece sera macerası başladı arkadaşlar.
İşte burası da kayınpederimin serası. Faaliyete geçirdi o da bu yıl. Onunki tabii ki çok büyük. Onun gücü benden fazla demek ki yapabil-, yapabileceğine, uğraşabileceğine aklı kanaat getiriyor. Bu kadar büyük serası var. Benimki küçük olsun. Canım sağ olsun. Benim olsun, küçük olsun. Evet arkadaşlar, beni bugün de yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.